Hey bir dakika. Hala kanalımıza abone, ol, abone olmadıysan abone ol. Bir de arkadaşlar zil butonuna basmadıysanız buradan tümü seçip bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi videoya. Of ya çok yoruldum ya. Abiş abiş.
Sakar neredesin Sakar? Neredesin sen?
Topladım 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 odunları topladım evet. Heh.
Gel bakayım şuraya. Gel bakayım şuraya. Bu odunların hali ne?
Ha, geldim.
Bu odunların hali ne? Ben sana burayı düzelteceğim demedim mi? Düzelt bakayım bunları.
Abiş ya unutmuşum ya, tamam düzelteceğim ya, of ya. Şöyle tamam düzelteyim.
Allah Allah. Bir sürü işimiz gücümüz var daha sen tarlayı düzeltmemişsin ya.
Of ya. Tamam tamam düzeltiyorum. Arkadaşlar bu arada videoya hoş geldiniz.
Bak.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar düzeltelim.
Yamuk koydum bak buraya. Şuraya düzelt şunu. Kırıyorum bak, düzelt şunu da.
Aa tamam. Tamam düzelttim evet. Başka ne var için?
Sopayla döverim vallahi seni ha. Gel bakayım ben de gel.
Ya tamam tamam.
Bir işin daha var.
Geliyorum.
Şuradaki buğdayları topla bakalım bana. Topla topla topla.
Tamam. Hepsini mi toplayayım buranın?
Topla.
Hop şöyle.
Hayır, sadece burayı topla. Toplam kaç tane var say bana.
Hop tamamdır. on üç tane var. Hatta on dört tane.
on üç tane. Bu da on dört. Tamam, bitti mi işin?
Evet evet bitti. Burayı da topladım.
Tamam. Ge- tamam. Git şimdi kitabını oku hadi.
Heh.
Hadi okullar açılacak.
Heh.
Hadi az kaldı bak, hadi yürü. Yürü kitabını okuma hadi.
Abi ya okumak istemiyorum abi ya.
Hayır bak vallahi sopa var döverim ha.
Ya aman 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 okumayacağım.
Sakar ben sana gideceğim demedim mi?
Ya of ya tamam tamam gidiyorum.
Ben sana popona popona vururum bak. Git dersine çalış. Ben gidip dinleneceğim birazcık hadi.
Tamam ya of ya. Tamam gidiyorum abi ya of. Ki bir kitaplık kaldı arkadaşlar.
Yoruldum ya.
Arkadaşlar bir kitaplık kaldı. Hep okutuyor ya. Neyse biraz bilgisayar oynayayım. <laughs> Şöyle. Hop oynayalım arkadaşlar. Hop hop. Vur vur.
Sen burada bilgisayar...
Vur. Vur.
Ben sana demedim lan git hadi. Yürü yürü. Sana bilgisayar falan yok.
<laughs>
Bilgisayarını da alıyorum elinden. Sana bilgisayar falan yok.
Tamam abi dur.
Heh.
Tamam dur dur dur. Tamam.
Hadi bakayım. Ya dersini çalışırsın ya da bilgisayarını bir daha asla görmezsin, tamam mı?
Abi tamam ya. Şuradan bir tane kitaplık alıyorum. Dur dur. Gel gel hangisi?
Ben gidiyorum. Git dersine çalış.
Hangisini seçelim?
Git dersine çalış. Ben bilmiyorum vallahi. Hangi derslerde geriyse onlara çalış.
Tamam.
Ben dinleneceğim birazcık.
Tamam şöyle hemen arkadaşlar şuradan bir tane seçelim. Hop ama. Abi.
Ya gene ne oldu? Gene ne oldu?
Abi bu ne?
Allah'ım yarabbim, bir bu kurtulamadım elinden ya. Ne oldu gene?
Aa bu ne abi?
Ne oldu?
Gizli geçit buldum.
Ne?
Abi bu ne?
Burada gizli geçit mi var? Oo.
Bilmiyorum abi böyle bir şey buldum.
Sakar bu fakirin işi olabilir bak. Senin işin mi fakirin işi mi?
Ana. Abi vallahi benim işim değil bu.
Doğru söyle.
Kimin işi bu bilmiyorum.
Bu ne ya böyle? Nereden gidiyoruz buradan?
Aa. Abi bilmiyorum yerlere tıkla falan da.
Bakayım.
Ana.
<gasps> Oo, Sakar burası neresi?
Aa. Aa. Bu ne?
Oo merhabalar merhabalar. Bunlar kim?
Ana bunlar kim?
Bilmiyorum bunlar.
Siz, siz kimsiniz?
Okul gibi burası.
Siz kimsiniz?
Biz burada kitap okuyoruz hep valla. Bura en güzel kitap okuduğumuz yerlerden bir tanesi.
Nasıl ya burası?
Nasıl ya?
Gizli yer galiba burası Sakar.
Bizim evimiz buraya.
Bilmiyorum, bizim evin altında ne işiniz var lan?
Abi de bizim evin altında ne işiniz var? Vallahi öldürürüm ha sizi.
Ya vallahi biz burada kitap okuruz böyle hep o kitap okuruz, ondan sonra zeki oluruz, ondan sonra okulda birinci oluruz vallahi ha. Sen kitap okumuyor musun hiç?
Ya ben kitap okumayı okumayı sevmiyorum ya. Abi bana hep kitap okutuyor.
Bak ne güzel adamlar kitap okuyor ki okulda birinci oluyorlar. Sen de oku bakayım birazcık. Geç otur şuraya, sen de kitap oku birazcık.
Abi ya of ya. Burada başka gizli geçit var mı abi?
Burada başka gizli geçit var var ama bulamıyoruz biz de, böyle duvarlar içinde filan herhalde.
Aa, duvarlar içinde mi?
Nasıl duvarların içinde ya? Bakayım ben bir etrafa bakayım bir.
Nasıl ya?
Allah varsa biz de gidelim. Ben gizli geçiti çok severim Sakar.
Abi gel gel burada gel yukarı çıkalım bari. Yukarıda belki olabilir. Gel yukarı çıkalım geri. Şuradan hop çıkartayım şöyle hemen. Allah!
Oo Sakar asansör gibi ne güzel.
Adamlar A Allah!
Gel gel çık hadi gel. Aa ben çıktım.
<laughs> Abi adamlar asansör yapmış bak hele. <laughs>
Harbiden asansöre benziyor lan. Çok iyi.
Ama bu bizim evimizin içinde ne arıyor?
Sakar. Bilmiyorum, dur ben şunları bir koyayım.
Bak hele abi.
Dersi mersi boş ver. Dersi mersi boş ver. Oğlum zengin olabiliriz ha.
Aynen.
Vallahi billahi.
Abi şuna baksana bak, gel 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 gel. Bak hele nasıl yapmışlar. Oha hiç belli olmuyor.
Harbiden kapı gibi yapmışlarsa. Bir şey diyeceğim. Başka kitaplık daha biliyorum ben.
Heh.
Gel gel gel. Başka kitaplık daha biliyorum.
Nerede? Nerede nerede nerede?
Gel gel gel. Aa bak burada kitaplık var.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Bak bak bak. Burada olmasın.
Dur şu, şu, dur abi sağ tıklayalım bakalım, sağ sağ sağ.
Şunu kırayım bir.
Dur dur.
Tıkla tıkla tıkla.
Abi başka evlere bakalım, gel gel burada da kitaplıklar var. Dur şunlara da tıklayalım şöyle.
Burada yok.
Hop şöyle. Belki yukarıdan yukarıdan belki bir şeyler falan çıkar.
Ben camı kırayım geleyim.
Şunlara da tıklayalım şöyle. Hop hop.
Bakayım. Vallahi burada da yok. Bir şey diyeceğim Sakar.
Ana.
Ben evlere bakıyorum evlere. Belki evlerin içine koymuşlardır.
Ben de abi. Ben de evlerin içine gidiyorum abi valla. Bu, burada bir yerde de herhalde. Arkadaşlar böyle bir şeyi ilk defa görüyoruz biz. Abişle beraber beni çalıştırıyor abiş. İşim vardı benim, ceza yedim.
Çalışacaksın tabii. Boş boş geziyorsun etrafta. Anca işin gücün eğlence. Allah Allah.
Ama abi bana ceza verdin ya.
Çalışacaksın tabii ki.
Ben niye ceza alıyorum? Fakir yaptı onu.
Ben bilmem. Fakir de cezasını alacak. Senin iki katını vereceğim ona da.
Fakir kaçtı. <laughs>
Ama sen gizli geçit buldun. Bizi zengin edebilirsin. Seni daha çok seviyorum Sakar. En sevdiğim sensin.
A Abiş vallahi ben de bilmiyorum, bir gizli geçit bulduk. Zengin olabilir. Aa bura niye kapalı? Heh, kapalı bura.
Bakayım bir.
Burada bir şey var mı?
Bur- burada ne var?
Alo alo alo, burada bir şey var mı?
Dur bakayım bir Sakar, bir dakika dur. Sağa tıklayayım.
Aç aç aç. Heh, şurada bakalım.
Allah burada hiçbir şey yok. Evlere falan sağa tıklayarak git böyle.
Aa.
Sakar değişik gördüğün her yere tıkla böyle.
Heh. Abi fakir de ağaçta çıkmıştı. Ağaçlara bakalım mı? Şuradaki ağaçlara.
Ağaçlarda mı?
Bu, şu ağaçlara bakalım.
Ağaçlı olabilir mi ki? Bakalım bir.
Tarlalara falan bak abi sen de. Ben şu ağaçlara bakayım.
Bir şey burada niye sadece bir tane beyaz ağaç var? Bakayım bir. Burada bir şey yok.
Harbiden ya. Burada niye bir şey? Nerede bu acaba ya? Gel köylü amcaya biraz soralım. Nerede acaba?
Bunlar bizi mi kandırdı acaba ya? Bari bak bunlar bizi kesin kandırdı Sakar. Bunlar kesin yalan. Gel bunları ben sopayla döveceğim. Ben onlara söyletirim.
Hayır hayır dur dur dur. Abi zengin olabiliriz. Zengin olabiliriz.
Aa gerçi doğru söylüyorsun. Dur dövmeyek o zaman.
Evet zengin olabiliriz.
Ben şey diyeyim o zaman. Dur dur para vereceğiz falan diyeyim.
Tamam tamam.
Gel.
Şuradan geçelim o zaman. Hop hop şöyle. Çok güzel yapmışlar ya.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Sakar, aleykümselam. Bulabildiniz mi gizli geçiti?
Ne bulması ya?
Abi biz vallahi bulamadık ya. Bulamadık biz vallahi ya böyle. Of ya.
Size para versek bize yerini söyler misiniz? Bak toprak da var. Toprak da vereyim. Her şeyi veririz size.
Vallahi biz de bilmiyoruz ki. Biz de bilsek biz de gidip alacağız yani. Zengin bile olabiliriz biz de.
Peki bir ipucu var mı?
Harbiden ipucu falan var mı?
Harbiden bizde de ipucu falan yok. Her yerde olabilir yani. Ağaçların altında en fazla oluyor diye biliyoruz. Ama orada da değildir herhalde. Ama en fazla kütüphanelerde diye biliyoruz.
Ana.
Kütüphane mi? Allah Allah. Burada mı acaba? Bir tıklayayım bakayım etrafa şöyle. Sakar ağaçta.
Abi şöyle tıklayalım.
Aa Sakar, Sakar buldum lan.
Aa, bulduk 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 bulduk.
Ya siz nasıl? Kapat kapat kapat, görmesin burada, kapat.
Aa, kapa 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 kapa. Abi dur bekle, dur dur.
Aa burada sandık var, sandık var. Açayım mı, açayım mı, açayım mı?
Dur dur abi şu dur, e, şey olabilir, e, tuzak olabilir. Dur dur.
Harbiden dur altını falan kırayım önce bir.
Dur her her tarafını.
Bakayım.
Aa, bunlar da kitaplık.
Evet bunlar kitaplık bilmiyor musun?
Abi biz nereye geldik böyle ya?
Harbiden Sakar bizi nereye getirdin sen ya? Arkadaşlar nereye geldik, çok heyecanlıyım.
Abi ben seni bir yere getirmedim ki, biz evdeydik.
Sakar açalım bunu. Hadi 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 açalım açalım açalım.
Abi korkuyorum, dur abi dur dur korkuyorum. Abi.
<gasps> Oy itemlere bak.
Oy, zengin olduk, zengin olduk, şehre gideceğiz artık.
Topla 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 topla.
Şöyle yavaş toplayalım arkadaşlar.
Allah çıkan şeylere bak, zümrütlere bak.
Aa.
Sakar bunlar hiçbir şey söyleme, tamam hiçbir şey bulmadık.
Tamam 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 tamam.
Sadece kömür var. E, toprak bulduk. Dur ben kandıracağım onları, tamam mı? Gel benimle.
Tamam abi tamam.
Of ya of ya hiçbir şey çıkmadı ya.
Of ya, hiçbir şey çıkmadı ya.
Of ya.
Of ya.
Ne çıktı Sakar, ne çıktı?
Bula bula sadece bunu bulduk. Toprak bulduk, toprak. Bak al atayım sana, al senin olsun.
Ya ben toprağa ne yapayım, bana para lazım ya. Para çıktıysa bana da versene Sakar.
Ya ne parası ya, bende para mı var ya?
Yok yok para mara yok. Hiçbir şey çıkmadı. Toprak çıktı. Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz, kendinize iyi bakın.
Aynen. Siz kitap okumaya devam edin, biz gidiyoruz. Bizim bir işlerimiz var yani, tarla falan işte biliyorsunuz. Tarla falan yapacağız.
Aynen.
Geliriz sonra.
Köyle uğraşacağız biz, köyle.
Abi hadi gel abi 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 abi.
Hadi görüşürüz.
Abi gel.
Kaç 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 kaç.
Abi.
Aç şunu.
Kaç.
Sakar beni unuttun Sakar, beni almadın, beni almadın. Bırak geldim. Lan ben çıkamıyorum Sakar, beni unuttun burada. Aa! Sakar ben çıkamıyorum, beni unuttun burada. Beni burada bırakma. Bunlar çok manyak kişilere benziyorlar. Sakar. Bak ya çıkamıyorum. Allah'ım inşallah çıkar. Oh, çıktım sonunda.
Abi bunu kapatak biz burayı kullanırız.
Aa.
Burayı kullanırız biz. Kapatalım bunu.
Harbiden ha, fakiri kandırırız burada Sakar.
Hayır hayır. Abi paralarımızı buraya saklarız.
<laughs>
Fakir ederiz. Abi, paramız yok deriz.
Sakar.
Heh.
Dersinin başına. Hadi bakayım. Eğlence atraksiyon bitti. Dersinin başına artık. Kaçma bak. Sakar. Bak kaçmaya çalışıyor. Arkadaşlar gel lan buraya. İyi ben de bilgisayarımdan gidip bak şimdi ne yapıyorum. Nasıl kuruyorum o monitörünü. Sana bir ay bilgisayar yap.
Tamam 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 tamam. Abi bak bana ne çıktı abi. Geliyorum geliyorum geliyorum. Yapma yapma tamam ya, yapma kaçıyorum. Bak.
Oy bu zırhlar ne böyle?
Al abi bak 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 bak.
Versene bir giyeyim onları, nasıl olacak bende?
Bak biri falan çıktı. Abi abi tutamıyorum abi. Abi.
Oo.
Abi.
Sakar dur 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 Sakar beni vuracaksın lan, ne yapıyorsun? Sakar bana bir tane sıksana, kaç canım gidiyor.
Abi.
Bana bir tane sıksana.
Dur sıkam abi şöyle yapam. Dur. Mermisini doldurayım ne desin?
Sık bakayım bir.
Oha canım gitmiyor Sakar.
Nasıl?
Al al bu zırhları al. Vallahi canım gitmiyor.
Ana.
Çok güçlüymüş.
Abi bunları özel yer, özel yap yer yapalım, bunları oraya koyalım.
Giysene bir zırhları bak test edeceğim. Giy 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 göstereceğim sana.
Tamam.
Hiç canın gitmiyor.
Ha, ha vur abi.
Bak bak bak.
Aa, aa, aa. Abi vurma ya. Canım gitti ama vurma.
Canın gitti mi?
Acıyor.
<laughs> Tamam tamam al ben sana kıyamam al.
Abi bak paraları bende.
Zengin olduk sonunda.
Al abi.
Yuppi be.
Yuppi, zengin olduk valla. Arkadaşlar bu arada bu videoya toplam bin like gelirse yani seviniriz arkadaşlar.
Oo çok iyi lan.
Bu videoya bin like gelirse seviniriz. Bu arada.
Arkadaşlar gizli geçit şerefine bu videoya like atın.
Evet evet evet.
Uzun zamandır bulmuyorduk var ya, bu videoya güzel like sayısı atın. Şöyle iki bin like patlatın arkadaşlar böyle.
Evet. Abi sen.
Pa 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 pa.
Bunları sakla abi, sende kalsın bunlar. Abi burada kesin bir...
Aa, ben bunları bankaya atacağım.
Burada kesin başka bir şeyler de vardır ha. Kesin köylerde daha fazla vardır abi valla.
Sakar artık attıktan sonra eğlence bitti. Yürü bakayım dersin başına. Yürü. Vallahi kızartana kadar vururum popona. Bak kaçıyor bir de bak bak. Ben seni yakalamaz mıyım?
Abi ya bırak gebere ya, bırak gebere, bırak ya.
Ben seni yakalamaz mıyım lan? Gel lan buraya.
Abi neyse gençler, bu videonun sonuna geldik.
Gel buraya gel.
Daha fazla video istiyorsanız like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Gel buraya gel.
Kendinize iyi bakın, ben abişten kaçıyorum.
Bir de kanala abone olun diyor. Seni yakalarsam var ya Sakar, bu sefer harbiden paramparça edeceğim.
Ben abişten kaçıyorum.
Gel buraya gel.
Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Gel lan buraya. Gel buraya gel.
Didn't even get to cross.